UNi TV YouTube kanalında yayınlanan hafta sonu bültenimize hoş geldiniz. Ben İlksen Efe. Bültenimize Mersin'den güzel bir haberle başlıyoruz. Şüphesiz biz kadınların dokunduğu her yer güzelleşiyor. Mersin kadınların ellerinde çiçeklerle canlanıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi şehri Mersin Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin ürettiği mevsimlik çiçeklerle donatıyor. Büyükşehir ve Kadın Kooperatifi arasında yapılan bir yıllık alım garantili üretim sözleşmesiyle hem tasarruf sağlanıyor hem de kadınlar üretime katkı sağlıyor.
Necla Çavuş Bugay, Mersin'den Kadın Kooperatifi'nin bitki üretim bölümünün danışmanlığını yapmaktayım. 20 kadın arkadaşımızla birlikte Mersin'in tüm bölgeleri, tüm ilçeleri dahil olmak üzere mümkün olduğunca bitkilerinin tedarikleriyle ilgileniyoruz. Bu dönem 1 milyon mevsimlik süs bitkisinin üretimini tamamladık. Sahalarımızda şu an görebilirsiniz renk renk cümbüşü olaraktan. Geçen yıl 300 bin tasarrufta bulunmuştuk. Bu yıl umarım tasarrufumuz daha da fazla olur. Kadınlarımızın biz bir kez psikolojik olarak gerçekten çok mutlular. Korona dönemi olmasına rağmen hepsinin gözlerinden böyle ışıltıları görebilirsiniz. Bunların içerisinde ben de dahil olmak üzere. Yani toprak ve çiçek otomatikman tüm psikolojimizi, tüm negatif enerjimizi alıyor. Pozitif enerji olarak bize dönüyor. Çiçek ve toprağa dokunmak pozitif enerji yüklenmemize sebep oluyor. İşsiz çok gençlerimiz var. Annelere, yani bunu üzülerek söylüyorum maalesef ki, anneler özellikle üniversite mezunu çocuklarına yardımcı oluyorlar. Bir kısım anne kendinin çocuklarının dışında yardımcı olacak başka öğrenciler buluyorlar. Onlara yardımcı oluyorlar. Böyle çok yani hoş şeyler duyuyorum ve çok mutlu oluyorum. Tabii bunu bize sağlayan başta Meral Hanım başkanımız olarak, aynı zamanda Vahap Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum elbette ki.
Ben Emine Büker, 60 yaşındayım ve hiçbir sigortam eş nedeniyle vardı. 60 yaşından sonra sigortalanmayı öğrendim. Meral Hanım ve bütün kooperatiflerin kurucuları tarafından. Yani en güzeli kendi hani emeğimle, çabamla bir şeyler yapmak maksadım yani. Ve bu da oluyor.
Yorulmayı bilmiyoruz. Hep beraber Mersin güzelleşmesi için çalışıyoruz.
Tabii ki biz öncelikle 2 aylık bir kursla başladık buraya. Kursumuzu aldık, ne yapacağımızı öğrendik ve başladık. Büyük bir zevkle çalışıyoruz. Benim üniversite öğrencisi oğlum var. Ona katkıda bulunmaya çalışıyorum. Biz artık burası bizim yeşil terapi dünyamız oldu. Zevkle çalışıyoruz. Buraya bir neşeyle geliyoruz. Ben sabah 6.30'da buradayım, sulama yapıyorum. Bizim için çok güzel bir katkı oldu hem evimize hem çocuğumuza. Ya öncelikle biz kadınlar düşündükleri için Meral Hanım'a, Vahap Başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum. Kadınlara verdikleri bu değerden dolayı. Bir çiçeğe can vermek bizim 3-4 ayımızı alıyor. Ama dışarıda bazen görüyoruz. Koparıyorlar, çekiyorlar. Bizim burada canımız gidiyor. Yani bir çiçek demek, bir can demek, bir hayat demek. Lütfen rica ediyorum çiçeklerimize dokunmasınlar. Sadece güzellik, herkes için güzellik olsun. Yani bakarak. Çiçek koparılmadan güzeldir.
Gülnaz Bozaslan, 41 yaşındayım. Mersin Kooperatif adına Meral Hanım'ın sayesinde başladık. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Mevsimlik çiçekler yetiştiriyoruz. Kendimizi güzelleştiriyoruz. Kazancımla kendi ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Eşime bağımsız olaraktan kendi paramı kazanmak çok güzel bir duygu bu yaştan sonra. Kendi ihtiyaçlarımı kendim karşılıyorum. Yani çocuklarımın ihtiyaçlarını karşılıyorum. Bize bu imkanı sağladığı için Meral Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Sırada yine bir Mersin haberimiz var. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından muhtarlık binaları çağdaş mimariyle yenileniyor. Büyükşehir Belediyesi ihtiyaç duyulan mahallelerdeki muhtarlık binalarını modern mimariyle yeniden tasarlıyor. Yenilenen modern muhtarlık binalarında muhtar ofisi ve mutfak yer alacak. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Büyükşehir Belediyesi tarafından ilk örneği Yenişehir ilçesi Aydınlık Evler Mahallesi'ne yapılan muhtarlık binasını inceleyip mahalle muhtarının taleplerini dinledi. Aydınlık Evler Mahalle Muhtarı Seyfi Delioğlan ile bir araya gelen ve binayı inceleyen Başkan Seçer, ardından da vatandaşlarla selamlaştı. Büyükşehir ekipleri tarafından mahalledeki çocuklara da oyuncak hediye edildi. Bu kez de yurdumuzun bir başka güzel köşesine uzanıyoruz. Kahramanmaraş'tayız. Yaşadığımız bu zor ve sancılı süreçte Kahramanmaraş Belediyesi örnek bir uygulama sergiliyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi hasta taksi uygulamasıyla pandemiyle mücadeleye katkı sağlıyor. Yaklaşık bir yıldır devam eden uygulamayla vatandaşların ulaşım ihtiyacı ücretsiz karşılanıyor.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi sağlık çalışmalarına sağladığı desteklerle pandemiye geçit vermiyor. Salgınla mücadele kapsamında hızlanan filyasyon çalışmalarına 32 araç ve 33 personelle destek veren Büyükşehir Belediyesi bir yandan da sosyal belediyecilik uygulamalarını sürdürüyor. İl Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis edilen araçlarla hayata geçirilen hasta taksi hizmetiyle bir yılı aşkın süredir COVID-19 hastalarının ulaşım ihtiyacı ücretsiz karşılanıyor. Yunan askerlerinden insanlık dışı davranışlar devam ediyor. Yunanistan güvenlik güçleri tarafından dövülen, ayakkabı, para ve kimlikleri alınarak bir binada aç ve susuz olarak rehin tutulan göçmenler yasa dışı yollarla ülkemize gönderilmeye devam ediyor.
Geçiş yaptıktan ne kadar süre sonra yakalandınız?
18 gün sonra.
Yakalandığınızda size karşı nasıl bir muamele yapıldı?
Çok kötü bir muamele yapıldı. Paramıza, telefonumuza, her şeyimize el konuldu.
Sizi nerede tuttular?
Rezanethanede.
Sizi tuttukları yerde kaç gün ve hangi şartlarda tutuldunuz?
3 gün kaldık. Çok soğuk bir şartlarda üstümüzde hiçbir şey olmadan kaldık.
Sizi tuttukları yerde Türk vatandaşı var mıydı?
Türk vatandaşları yoktu. Fakat Türkçe konuşabilen bir iki kişi vardı.
Onlara farklı muamelede bulundular mı?
Hayır, bizimle aynı muamele.
Şiddet, darp, tecavüz, istismar gibi insan haklarına aykırı davranışlarda bulunuldu mu?
Şiddet var ve lakin tecavüze şahit olmadım.
Yunanistan'daki sınır birlikleri sizinle konuştu mu? Mülakat yaptı mı?
Hayır.
Herhangi bir soru falan sorulmadı. Yunanistan tarafında göçmenler yakalandığında bu göçmenlerin içinden ayırdıkları kişiler oldu mu?
Hayır.
Kaldığınız yer tam olarak nasıldı? Kadın, çocuk ve yaşlılara nasıl davranıldı? Nasıl muamele yapıldı?
Kötü. Yani kaldığımız yerde hep kötü davrandılar. Su vermediler, yemek vermediler 3 gün boyunca.
Peki hasta olan, rahatsız olanlara sağlık hizmeti sundular mı?
Görmedim.
Sizi Türkiye tarafına saat kaç gibi ve kaçlı gruplar halinde gönderdiler?
Sekizer sekizer akşam namazında gönderdiler.
Akşam namaz vaktinden sonra, yani saat 8 gibi, 8-8.30 gibi, evet.
Saati tam aynen.
Peki sizi Türkiye tarafına gönderen kimlerdi? Asker mi, polis mi?
Askerler.
Sıradaki haberimizin kahramanı Burhan Kör. O bir bedensel engelli. Bedensel engeline rağmen hayat mücadelesinden kopmamış. Geçimini sokaklarda çaldığı darbukayla ve söylediği şarkılarla kazanıyor. Ne dersiniz? Hepimiz için bir ilham kaynağı değil mi?
Kolay gelsin. Adın ne senin adın?
Turan.
Ne?
Turan, gör.
Turan Kör.
Gör.
Hayatını bu şekilde mi kazanıyorsun?
Bu şekilde kazanıyorum abi. Ne yapayım? Yem satıyorum kuşlara buğday.
Yapacak iş yok diyorsun. Engellisin.
Engelliyim.
Böyle darbuka çalarak hayatını idame etmeye çalışıyorsun.
Devam edeyim olsun. Ne yapalım abi, işler de durdu. Hastalık geldi. Yasak diyorlar. Kahveler kapalı. Tuvaletler bile affedersin kapalı.
Evet, evet. Hadi bakalım bir şeyler daha çal bakalım da.
Çalacağım abi bir dakika şimdi. Şu süperleri toplayayım. Çünkü kurtlar çalayım bunu. Çalacağım abi şimdi. Ellerim acıdı ya. Sabahtan beri. Şey maşallah.
29 Mayıs Cumartesi UNİ TV temsilcilerimizden gelen haberlerden derlediğimiz hafta sonu bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, mutlu günler dileriz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım.